Şimdi zihni özgür bırakmak istiyoruz. Zihni tedaviye alacağız. Gelen danışanın zihin rahatlığını kavuşturmak <laughs> istiyoruz. Yapamazsın ki böyle bir talkinle. Nasıl yapılabilir Ayurveda'daki bahsettiğimiz şeyde? Önce bir bak diyor, onun prana düğümlenmiş, yani kilitlenmiş. O pranası nereye kilitli? Önce bir bul. Bir bakalım pranayı, canı nereye kilitlemiş? Sevgiye mi? Yok korkuya mı? Güce mi? İfadede mi? Algıda mı? Duymada neye kilit? Nerede kayıp yaşıyor? Nerede düğümlenmiş kalmış? Önce pranasını bir aç eyle. O yüzden hani Tibet yogalarında özellikle tantra'yı bahsediyorum. Tantra yogada zarif bedenlerle çalışıyor. Yani hatta bu maddi bedenle pek çok işleri bile yok. Öncelik o diyor. Çünkü zarif bedene bir dokunuş, kaba beden, maddi beden hemen onun gerisinden oraya gelir. Bir örnek vereyim bunu. Zihin ve prana, örnek şeyinden Ayurveda'dan bahsedeceksek de, yani Vata sürekli zihinle iletişimi var. İşlevi neydi Vata'nın? Zihnin komutlarını, verileri, bilgileri bedeni muhabere ediyordu. Vata ilk pranası dışarıya yönelik bilgileri alıp mühitten, çevreden içeriye geçiriyordu, değil mi? Şimdi sen düşün. Zihin ve vata hemen hemen aynıdır. Bunu bir örnekle bana öğretildi. Çok güzel. Hocam bana dedi ki, oğlum unutma dedi. Zihin dedi bir engelli biniciye benzer dedi. Ve prana da bir kör attır dedi. Aa, ne oldu? Bir engelli binicimiz var, yürüyebilmiyor. Bir de bir at var, yürüyebiliyor ama kör. Bu binici bu atın üzerine bindi mi? Binici gözü var, ayağı yok. Atın da ayağı var ama gözü yok, kör at.
Nereye çeksen zihni, at da oraya gider. Bunlar birbirine çok bağlılar. Şimdi prana tıkanıp kaldı mı? Pranayı özgürleştiremezsen zihin de özgürleşemez. Eğer derin bir tedavi yapmak istiyorsak Ayurveda'da.